Günaydın gurular. Bir başka bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Ve bugün ve yarın Avrupa'da kutlayan herkese mutlu Noeller. Umarım aileniz ve arkadaşlarınızla harika bir Noel geçirirsiniz. Size en iyi tatiller dilerim. Keyfini çıkarın ve size harika bir yıl, güzel bir Noel ve tüm mutlulukları diliyorum. Bitcoin'e ve genel piyasalara hızlıca bakacağız ama asıl amacım hepinize harika bir Noel dilemek. Harika bir yıl geçirdik. Yılın başında Trump göreve geldiğinde ve piyasalar zirvedeyken sattık. Bir düşüş yaşanacağını söylemiştim. Sonra Nisan'da e, büyük bir tarife düşüşü yaşandı. Nisan tarifesinde aldık ve Ekim'de Tesla, Nvidia, Google, Bitcoin'de yüzde yüz otuz yüz kırk karla sattık. Gerçekten harika iş çıkardık. Hepinize tebrikler ve umarım diğerleri gibi kazançlarınızı geri vermek yerine sermayenizi korumuşsunuzdur. Ve, e, şimdi çok param var Noel hediyeleri almak ve tatile çıkmak için. X'ten Stoker adında birinden mesaj aldım. Harika bir adam. Sürekli mesaj atıyor ve kız arkadaşını Meksika'ya götürdü. Ve umarım hepiniz bu bolluktan harika bir hayat yaşarsınız. Benden para kazanıyorsanız unutmayın, sosyal medya pazarlamacıları tutun, barış ve savaş karşıtı mesajlar yayın, doğayı ve ağaçları koruyun. Şimdi Bitcoin için teknik analize geçelim. Teknik detaylara geçiyoruz. Dün piyasa pek hareket etmedi. Bitcoin piyasa nedeniyle oldukça sabit kaldı. Haftalık grafiklerde Bitcoin destek seviyesinde trend çizgisini koruyor. Maalesef sadece tutuyor ki bu en iyi değil ama Noel olduğu için işlem hacmi çok düşük. Çok düşük alım var. Ama aşağı kırılmaya çalışıyor gibi görünüyor. Tutunmuyor. Bence işlem yapmak için en iyi nokta seksen üç bin dolar. Bir işlemim var. İkincisi seksen K'da, sonra yetmiş dörtte bir tane daha ve sonuncusu altmış dokuzda. Yani kademeli emirlerim aşağı doğru sıralanmış. Trend çizgisinde olduğumuzu görebilirsiniz. Tutunmaya çalışıyor ama iyi tutamıyor. Hatta bir sıçrama bile yapmıyor. Günlük grafikte aşağı kırılmak üzere eğriliyormuş gibi görünüyor. Aşağı kırılmak üzere eğriliyormuş gibi görünüyor. Ama umarım tutunuruz. Hacim düşük olduğu için Noel zamanı nedeniyle pozisyonlarımı kapatmayacağım. Yani çoğu trader şu anda çevrim dışı. Bitcoin'de, e, açık bir işlemim var. iki Bitcoin'lik bir işlem. Ve o işlem gerçekten düştü. Biraz kârdaydı. Dün seksen sekiz K'ya çıktı ama şimdi, e, hafif negatif bir bin yüz eksideyiz. Bu iki Bitcoin'lik bir işlem. seksen dört, seksen iki, seksen ve yetmiş dörtte daha fazla emirlerim var. Yani emirlerim kademeli olarak aşağı sıralanmış. Çok fazla düşüş olacağını beklemiyorum. Altın dört bin beş yüzde.
Altın hala yükseliyor. Ve altın üzerinde yaptığım eski teknik analizleri hatırlarsanız hedeflere mükemmel şekilde ulaşıyor. Önceki teknik analizlerimi hatırlarsanız son takip ettiğimden bu yana yüzde üç yüz dokuz yükseliş gösterdik. Ve kırılma yaşandığını görebilirsiniz. Tüm hedeflere ulaştı, bu harika. Boğa bayraklarımız vardı. Biz ve altın tüm zamanların en yüksek seviyesi olan dört bin beş yüzde. Altın için tüm zamanların en yüksek seviyesi. Google'da dün yükseldi. Nvidia yüzde üç yükseldi. Google yüzde bir virgül dört yükseldi. Tesla hafif düşüşteydi. Google hala yükseliyor, bu iyi. Nisan'daki tarife düşüşlerinde aldığımızdan beri yüzde yüz yirmi dört arttı. Ve aylık mumda büyük bir fitil var. Google'da bir boğa bayrağı gibi görünüyor. Bu yüzden Google pozisyonumu koruyacağım. Nvidia fırladı. O geri çekilmede Nvidia almak istemiştim. Buza kadar düştü ama şu an yüz seksen dokuzda. Yükselişi biraz kaçırdım ama bekliyordum. Sattığım yerden yüzde on bir yükseldi bile. Ekim civarında sattım. Yaklaşık iki yüz on civarında sattık. Henüz geri almadım ama yüz altmış sekiz iyi bir alış fiyatıydı. Almamamın sebebi bu baş ve omuz formasyonunu izliyor olmam ve bu genellikle düşüşe geçer. Henüz satın almadım ama şimdiden yükseliyor. Bu çok güzel. Ama biz yaptık. Nisan ayındaki düşük seviyeden Nvidia'da yüzde yüz otuz dokuz kazandık. Bu harika. Ben ağırlıklı olarak Bitcoin, Tesla, Nvidia, Google alıyorum. Telegram'a katılın. Şu an yüz seksen iki kişi çevrimiçi. İnsanlar harika. Rolls Royce üstü açık araba hakkında konuşuyor. Sohbete siz de katılın. Hazinede iki yüz elli milyon U S D T değerinde U S D C basıldı. Almanya'da Aralık ayında Noel öncesi çok fazla trafik kazası oluyor. Herkes dikkatli araç kullansın. Dikkatli olun. Herkes Telegram'a katılsın ve umarım hepiniz kısa tutacağım. Umarım hepiniz mutlu bir Noel geçirir, aileniz ve arkadaşlarınızla güzel vakit geçirirsiniz. Bitcoin, Tesla, Nvidia, Google için tebrikler. Başlangıçta aldık ve Ekim'de sattık. Şu anda Google'ı tutuyorum, Bitcoin'de pozisyon almaya başlıyorum ve Tesla, Nvidia biraz geri çekildiğinde alacağım. Hepinize harika bir yıl diliyorum. Tüm kazançlarınız için tebrikler. Sermayenizi koruyun. Bitcoin geri çekildiğinde almak istiyorum. Nvidia ve Tesla geri çekildiğinde almak istiyorum ve Google'ı tutuyorum. Hala yükselecek gibi görünüyor. Hepinizi seviyorum. Harika bir Noel geçirin. Size harika bir yeni yıl diliyorum. Yorumlarınız veya sorularınız varsa bana bildirin. Umarım aileniz ve arkadaşlarınızla harika vakit geçiriyorsunuzdur. Yarın tekrar görüşürüz.